Erişkin dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda tanıyı koyarken psikiyatrik muayenenin yani klinik değerlendirmenin yanında bir takım nöropsikolojik testlerden de faydalanabiliyoruz. Özellikle kliniğimizde sık kullandığımız nöropsikolojik testleri MOXO ve TOVA olarak değerlendirebiliriz. MOXO, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun önemli 3 komponenti olan dikkat eksikliği, hiperaktivite, dürtüsellik ve buna ek olarak da zamanlama alanını değerlendiren bilgisayar aracılığıyla uygulanan, sonrasında skorları yani sonuçları bu konuda uzmanlaşmış bir psikoloğun yorumladığı ve raporladığı bir değerlendirme testidir. Bizim için göstergedir çünkü MOXO'daki 4 alandan ikisinde belirgin düzeyde performans düşüklüğünü görürsek bu bize tanıyı koymada yardımcı olan bir test işlevi görür. Psikiyatrik muayenede bizim gözlemlediğimiz dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olabilir mi acaba bu olgu dediğimiz durumlarda tanımızı güçlendirir. TOVA'yı uygulama alanımız ise daha çok ön test ve son test şeklinde olmaktadır. Öncelikle TOVA'ya kişi bilgisayar aracılığıyla teste girer. Bu testte belli bir performans sergiler. Bu performanstaki değerleri kaydedilir. Ardından da dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda sıklıkla kullandığımız, genellikle de ilk tercih ettiğimiz hızlı etkili olan metilfenidat grubundan bir ilaçla hastaya bir tedavi uygularız. Ve bu tedavi uygulandıktan sonra yaklaşık 1,5-2 saat hastanın klinikte beklemesini ve ardından aynı testin bir son test olarak yeniden uygulanmasını isteriz. Ve böylece de metilfenidat kullanımıyla TOVA'daki skorları karşılaştırırız. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan olgularda metilfenidat kullanımıyla TOVA'nın test sonuçlarının belirgin düzeyde farklılaştığını ve genel popülasyonun skorlarına erişebildiğini ya da erişemese bile büyük oranda düzelme gözlendiğini görürüz. Bu da yine bizim için dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda önemli bir tanıya yardımcı testtir. Bazen bu testleri uygulayamadığımız durumlarda da yine klinisyenin uyguladığı tanısal değerlendirme testi dediğimiz, hatta bazen bazı araştırmalarda kullandığımız Turgay'ın dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu değerlendirme, tanısal değerlendirme ölçeği vardır. Bu da yine klinisyen eşliğinde uygulanan bir testtir. Burada da amacımız aslında dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun 3 komponentinde yer alan, yani dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik alanında yer alan belirtilerin hem çocuklukta hem de şimdiki zamanda ne oranda görüldüğü, kişinin işlevselliğini ne düzeyde etkilediği, eşlik eden başka bir psikiyatrik sorunun bulunup bulunmadığının bir klinisyen tarafından ayrıntılı değerlendirilmesi ve bunun sonucunda da tanının netleştirilip tedavinin düzenlenmesine bize yardımcı olur. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.